Yani gözükürsün inşallah.
Abi bir müsaade edelim.
Duygu tamam mısın? Tekrar el sallayalım.
Gel gel. Arabaya değeyim bana yeter.
Var var.
Burada bulunan bu araç sadece bir araç değildir. Bu halkımızın kendi kimliğini, kendi benliğini ve kendi özgürlüğünü tam olarak ortaya koymasının eseridir. Bize yıllardır siz toplu iğne üretemezsiniz, siz hiçbir şey yapamazsınız dediler ve bizi aşağıladılar. Bizi sadece ve sadece kendi halkımızı kendi içimizdeki hainlerle birlikte bölmek, parçalamak ve huzursuz etmek için organize bir şekilde bize sürekli bilinçaltımıza bunu yerleştirmeye çalıştılar. Ve yerli malı haftalarında sadece ve sadece domates, biber, patlıcanla bizi kandırdılar. Bugün Şırnaklı hemşerilerimiz kendine güvenerek her alanda ekonomik olarak, sosyal olarak, sportif olarak başarı gösteriyorsa bu kendi benliğimizi, kendi bağımsızlığımızı ortaya çıkarmanın biyolojik ve psikolojik ve sosyolojik altyapısını bize bu özgür düşünceyi neşreden Yeni Türkiye'nin 21. yüzyıl Türkiye'sinin sonucudur. Yani şunu diyoruz. Bağımsızlık halkımızın kaderinde vardır. Bağımsızlık halkımızın kimliğinde vardır. Burada bu ortaya çıkan araç da bizim kendi kimliğimizin, kendi öz kültürümüzün, kendimize güvenimizin sonucudur. Bugün Türk halkı doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine birlik ve beraberlik olduğu sürece neler yapabileceğini bu araçta en güzel şekilde ortaya koymuştur. Bakın aslında biz 60 yıl önce bunu yaptık. Kıymetli hemşerilerim, birlikte olmak ve birlikte beraber başarıya inanmak çok güzel ve olumlu sonuçlar doğurmanın ötesinde hepimizin yararına ve halkımızın çıkarına ve sevgili gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğine olan inancımızla birlikte geleceğimizi ortaya koymaktadır. Bu Togg aracında böyledir. Bu Bayraktar insansız hava aracında böyledir. Gemilerimizde böyledir. Petrol çıkarmakta böyledir. Doğalgazda böyledir. İnşallah daha da iyisini yapacağız. 21. yüzyıl Türkiye'sini ve Türkiye yüzyılını sadece ülkemiz vatandaşları için değil, bölgemiz ve dünya insanlığı için en iyisini yapalım. Hep beraber yaşasın Türkiye Cumhuriyeti diyorum. Yaşasın tam bağımsız Türkiye. Tamam mı? Yapacak mısınız?
Yapacağız.
Hep beraber yaşasın Togg diyoruz.
Yaşasın Togg!
Yaşasın Togg.
Yaşasın Togg!
Evet, bu bizim aracımız değil mi? Hadi.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Togg'un üretilmesi bambaşka bir olayken Şırnak'a kadar gelmesi de bambaşka bir olay. Buradaki insanlarla buluşturulması apayrı bir olay. Zaten gördüğünüz gibi çok yoğun, ulaşamıyoruz bile. Yoğunluğun azalmasını bekliyorum. Çok mutluyuz, gururluyuz. Anadolu'yu görmek, İHA'yı, SİHA'yı görmek nasip olmadı. Gidemedik oralara. Ama Togg'u görmek gerçekten çok gurur verici. Devamını bekliyoruz.
Togg'u gördük, çok beğendik, gurur duyduk. Ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. İnşallah daha güzel başarılar, daha güzel araçlar üretiminin başlangıcı olmasını diliyoruz. Gençlerimizin bu örnekleri görerek gelecekte daha iyilerini geliştirerek ülkemizin hizmetine sunmasını bekliyoruz. Bizler eğitimciler olarak bu yolda gençlerimiz için elimizden gelen her türlü çalışmayı da yapıyoruz. Projelerle, Teknofest'le, TÜBİTAK projeleriyle gençlerimize bu çalışmalara örnek olmalarını sağlıyoruz. İnşallah bu araç biz de kendimize temin etmeyi kısmet olur diye diliyoruz ve gençlerimiz için de bir örnek olmasını temenni ediyoruz. Henüz incelemedik, sadece fotoğraf çekinebildik. Biraz daha kalabalık azaldıktan sonra işine girip incelemek istiyoruz.
Şırnak'a geldik. Beğendiğimi beğenmedim. Çok merak bebek.